Bugün mini kitaplığımı düzenliyoruz. Kitaplığım küçük ve kitaplarım o kadar az olmadığı için ilk öncelikle kitaplarımı nasıl düzenleyebilirim diye bakıyorum. Benim posterlerim de var. Bunları nereye koyacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum ve ilk önce kitaplarımı çıkartarak başlayacağım. Okumadığım bir sürü kitabım olmasına rağmen yine kargoda kitabım var. Şaşırdık mı? Hayır. Yukarıdakiler Wattpad olmayan kitaplar ve onları ayrı bir şekilde başka bir yere ayırıyorum. Burada biricik posterlerimi köşeye koyuyorum ve kitaplığımın köşesinde olan bir D&R fişi. Çok fazla bir kitap alışveriş yapmıştım. Bunu ana olsun diye saklıyorum hala ve kitaplarımı çıkarmaya devam ediyorum. Böyle bir karmaşayla karşılaşacağımı ben de bilmiyordum. Şu şekilde önüme bakarsanız zaten ne demek istediğimi anlarsınız. Kafamda birkaç şey planladım. Wattpad olmayanları arkaya koyacağım. Bu arada Ölüler Konuşamaz kitabını kargoya verdim. Umarım güzel bir kitaptır. Uzun süredir istiyordum. Bakalım nasıl bir sonuç alacağım. Şimdi Wattpad kitaplarını dizmeye başlıyorum. Öncelikle Ateşpare serisini koyacağım. Bende sadece 3 kitabı var. Çok böyle sevdiğim bir seri değil. Birinci kitaptan sonra RS'ye girdim. Yani birinci kitabı bile bitiremedim. Beyaz Zeki'yi koyduktan sonra bir bakıyorum nasıl oldu diye. Bülbül Kapanı serisini koyacağım fakat birinci kitabı arkadaşım ödünç olarak istemişti. Ona verdiğim için sadece cildini koyacağım. Burada biraz mutsuzum çünkü tüm seriyi koyamayacağım. Yani cildi koyuyorum. Öf. Ve No 26 kitabını da koyuyorum. Çok sevdiğim bir kitap. Ve yine çok ama çok sevdiğim kitap olan Kalp Muhafızı'nı koyuyorum. Yan kısma da küçük olduğu için Yere Yakın Yıldızlar Uzağa koyuyorum. En sevdiğim kitap serisi olan Gökçen. Aşırı seviyorum yani en sevdiğim kitap serisi, bayılıyorum. Bu şekilde içlerini de göstereyim sizlere çünkü buralarına bayılıyorum. Benim göz bebeklerimi de hemen dizmeye başlıyorum. Şu şekilde birinci üste koydum, ikinciyi onun üstüne. Umarım kitaplığım hep bu şekilde düzenli kalır. İhtilali böyle koyuyorum. Saka ve Sarna serisini ve kutusunu da hemen yana koyduktan sonra şöyle bir bakış atıyorum. Şu şekilde bakılınca bence mükemmel duruyor fakat birkaç eksiğimiz var. Şu şekilde flaşı da açayım göstereyim. Bu şekilde Gökçen serisinden bir kelebek koyuyorum. Onaylıyorum fakat bir şeyleri unuttum. Posterleri hemen köşeye sıkıştırıyorum. Son bir bakış atıyorum. Evet arkadaşlar, mükemmel bir kitaplığım oldu. Bu videom buraya kadardı. Sizleri seviyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.